Kara kaş kara gözlere vuruldum. <clears throat> Aşkın ataşına yanıp tutuştum. Dedim yarim bir kerecik sevsene. Dedi sen Vanlısın, seni sevemem. Dedim yarim bir kerecik sevsene. Dedi sen Vanlısın, seni sevemem. Çıktım kırklar dağın dağın başına, sardım esrarımı yarın adına. Dediler yar zalimdir öldürmez. Dedim öldür beni, beni sen esrar. Dediler yar zalimdir öldürmez. Dedim öldür beni, beni sen esrar. İnan yalnızlıktan çok korkuyorum. İnan ben kendimi unutuyorum. Dedim yarim bir kerecik sevsene. Dedi sen Vanlısın, seni sevemem. Dedim yarim bir kerecik sevsene. Dedi sen Vanlısın, seni sevemem. Çıktım kırklar dağın dağın başına, sardım esrarımı yarın adına. Dediler yar zalimdir öldürmez. Dedim öldür beni, beni sen esrar. Gözlerimden kanlar kanlar akıyor. Hasretinle bir gün daha batıyor. Gözlerimden kanlar kanlar akıyor. Hasretinle bir gün daha batıyor. Dedim yarim bir kerecik sevsene. Dedi sen mahkumsun, seni sevemem. Voltalara çıkıyorum. Seni unutmalara.
Bir de kendimi avutmalara. Yapılan kahpelikleri unutmalara. Bir akşam daha çöktü sensizlikle. Birlikte cezaevi avlusuna. Ama şunu da unutma hakim bey. Kelepçe vurulmaz umutlara. Bu parça umut, inanç ve tüm kader mahkumlarına gelsin. Çıktım kırklar dağın dağın başına, sardım esrarımı yarın adına. Dediler yar zalimdir öldürmez. İnanmadım. Dedim öldür beni beni sen esrar. Dediler yar zalimdir öldürmez. İnanmadım. Dedim öldür beni beni sen esrar.